Selamünaleyküm bacı canlarım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Nice güzel yıllar diliyorum. Rabbim güzel senelere çıkarmayı nasip etsin inşallah beni. Hayırlı, uğurlu, betli, bereketli, güzel yıllara inşallah hep beraber bacı canlarım. Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Kurban olduğum Allah cemi cümlesine. Rabbim güler yüzünüzü hiç soldurmasın canlarım. Ben bugün oğlumla ikimiz kaldık baş başa. Küçük oğlum dışarıya çıktı. Öbür çocuklarım da arkadaşlarıyla çıktı. Allah razı olsun. Beni Ozan'ım her zamanki gibi yalnız bırakmadı. Hep yanımda oldu. Allah ondan binlerce kere razı olsun. Tuttuğu kuru tarlalar yeşil olsun inşallah yavrumun.
Amin. Yeni çevirdim aşkım.
Oğlum dedi illa anne dışarıda yiyelim dedi. Ben oğlum gerek yok dedim. Alırız evimizde hazırlar yeriz dedim. Çerezimizi, etimizi, sütümüzü, her şeyimizi aldık geldik. Oğlumla birlikte hazırlıyoruz, yiyeceğiz birlikte bacı canlarım. Konuşma ya. Kapıyı açabilirsin biraz.
Tamam anne.
Şöyle bir mantar aldık, biraz et aldık. Geldik canlar. Sizler ne yaptınız, nasılsınız, neler yaptınız arkadaşlarım? Sevgili YouTube ailem, benim küçücük YouTube ailem. İnşallah gelecek yıl bu zamanlar benim de büyük bir ailem olacak. İnanıyorum ben buna, hepinizin desteğiyle. Siz olmazsanız ben olmam bacıcanlarım. Hepinizden binlerce kere razı olsun. Kurban olduğum Allah. Allah'ım güler yüzünüzü hiç soldurmasın. Evin huzurunu, evinizin huzurunu, bereketini hiç kaçırmasın. Kurban olduğum Allah. Allah'ım yavrularınızın gününü göstersin. Kurban olduğum Allah. Hepinize inşallah. Oğlum beni mutlu etti. Allah da onu mutlu etsin. O da gidebilirdi. O da anne ben de dışarıya çıkacağım diyebilirdi ama beni yalnız bırakmadı. Binlerce şükürler olsun böyle bir evladım olduğu için. Benim evlatlarımın hepsi bir tanedir. Altın gibidir benim evlatlarım. Hepsinden Allah razı olsun. Binlerce kere razı olsun. Benim 5 çocuğum var. 5'inden de razıyım. Allah da onlardan razı olsun. Hiçbiri beni yalnız bırakmadı. Allah da onlardan razı olsun. Kurban olduğum Allah. Tırnaklarına taş değmesin benim yavrularım.
Abi.
Annem şu eşofmanımı yıkadın mı lan?
Ha?
Eşofmanımı yıkadın mı?
Ne bunu?
Eşofmanımı.
Yok yıkamadım, eşofmanımı koymamışım ki.
Evet.
Belki yıkananların içinde vardı. Koysaydım yıkardım annem.
Unutmuşum ya.
Atacağım şimdi ben şu montumu, o zaman atarım. Öyle işte bacıcanlarım, siz ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Neler yapıyorsunuz benim canlarım? İnşallah günleriniz güzel geçiyordur arkadaşlarım.
İnşallah.
Rabbim hepinizin yuvasına huzur versin. Yani başka bir şey dilemiyorum. Huzur, birlik, bereket, kaza, bela vermesin. Kurban olduğum Allah.
Anacığım mantarlar olmuş.
Aynen alalım mantarları.
Nasıl olmuş?
Birazcık sulu kalsın istersen. Azıcık daha pişsin yeter.
Olur yeter bana mezardan az ya.
Dolma annem. Tuz attın mı lan?
Ha? Yo hiç atmadım tuz.
Ama
Elimize atarız ya. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız?
bacıcanlar. Vallahi hakkınızı helal edin. Hiç böyle video çekmek istemezdim ama bugün güzel bir gün olduğu için oğlumdan da çok mutluyum. O nedenle çektim. Şöylece etimi kızarttım, mantarımı kızarttım, yanına koydum. Güzel bir salatamı yaptım. Şöyle uzaktan bir gösterek mi? Yok göstermeyek ya.
Gösterelim anne, ne olacak niye gösterelim, bir şey olmaz.
Ya göstermeyek, günah. Gösterme anneciğim.
İyi tamam.
Gösterme. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlarım. Nice nice güzel yıllarınız olsun. Nice güzel günleriniz, yıllarınız olsun.
Çıkalım.
Allah'ım çoluğunuzun çocuğunuzun gününü göstersin inşallah.
Nice nice mutlu yıllar arkadaşlar.
Nice nice mutlu yıllara. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Bacı canlarım.
Klasik kötü esprimiz. Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın bacı canlarım, oğlancıklarım, kızlarım. Hoşça kalın.